Evet, bugün Sapanca maçına gidiyorsunuz. E, neler e, söyleyeceksiniz Sapanca maçı Süleyman Bey?
Yani yine düştük yollara işte. Yenilse de yenilmese bizim Keşanspor kalbimizde. Ama onların da azıcık daha savaşması lazım. Biz nasıl yollarda böyle gitmek için savaşıyorsa onlar da savaşması lazım. Başarılar dilerim Keşanspor'umuza.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Efendim, taraftar yine yollarda. İşte Keşanspor sevdası böyle bir şey. Bu takım yense de yenilse de biz her zaman bu takımın arkasında durduk. Yine duruyoruz. Bugün yine yollardayız. Haydi Keşanspor diyorum.
Bravo.
Neler söyleyeceksiniz? Sapanca'ya bugün Sapanca önemli bir maç.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yine yollara düştük. Keşan sevdası. En büyük Keşanspor.
Evet, e, sen
Abi inşallah Keşanspor'umuzun güzel bir galibiyet alacak. Ee, İstanbul'dan geldim, İstanbul'dan geldim. Geldiğim günün gene Sapanca'ya gidiyoruz. Durmak yok, yola devam. Keşanspor için başarılar diliyoruz.
Kardeşim sen neler söyleyeceksin?
Herkese merhabalar. Sevdamızın peşindeyiz her zamanki gibi. Bugün mutlak galibiyet.
İnşallah.
Bu takım şehrin takımı kesinlikle düşmemesi gerekiyor. Biz taraftar olarak her zaman arkasındayız. iki bir üç bir galibiyet bekliyoruz. Artık Gol bekliyoruz.
İnşallah. Bravo.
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 Evet,
Olmak ya da olmamak maçındayız Erdoğan abi.
Evet.
Keşanspor hakikaten Enes'in söylediği gibi şehir, şehir takımıdır. Şehrin takımıdır. Bu takım düşmeyecek. Keşanspor pes etmez. Her zaman her yerde en büyük Keşanspor.
Peki bunu biraz sonra paylaşacağız. Futbolculara neler söylemek istiyorsun?
Abi biraz artık onurları, şerefleri varsa bu maçı ne yapıyor? Ezecekler, alacaklar. Başka şansları yok yani. Bak burada bu kadar insan onlar için on saatlik yola gidiyorlar. on saatlik yola. Bir üç puan da bize hediye etsinler artık ya.
Evet.
Etsinler yani.
Etsinler abi.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz gençler?
Olmaz Keşanspor.
Evet.
Keşanspor olmaz, Keşansporlu da olur. Biraz gururunuz varsa bu maçı alırsınız.
Evet, evet hocam, ben bir şey söylemek
Her yere gider. Ne yağmur ne çamur dinler. Şehir verse bir güzel sever. Bu alemde Keşanlı gençler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay.
Evet, sen neler söyleyeceksin?
Lay lay. Sabah beşte altıda kalkıp maça gidiyoruz buradan. Azıcık şerefleri, onurları varsa Keşanspor için mücadele etsinler. Ben on yedi yaşındayım. Abilerim de burada biliyor. Gebze maçına deplasmana gitmiş bir çocuğum ben. Yanlış anlamasınlar. Biraz şerefiniz, biraz onurunuz varsa çıkın yeni Sapanca'ya. Düşmeyelim, düşürmeyelim. Bravo Keşanspor!
Evet beyler, neler söyleyeceksiniz?
Söz parlaya
Konuşmak isteyen fut futbolculara neler söyleyeceksiniz Sapanca maçı öncesi?
Abi ben röportaj yapamıyorum, beste söyleyebiliyorum.
Futbolcular, futbolcular.
Yoldasınız. Biraz sonra Sapanca'da olacağız birkaç saat.
Erdoğan abi çok emekler var, çok emekler var abi.
Evet.
Herkes yani her şeyinden feragat ediyor. Haftada bir günümüz var, izinli günümüz. Alıyoruz başımızı başımıza geliyoruz. Yani sabah yedide kalkıyoruz, her sabah iş. Dönüyoruz, bir şeyler koşturmaya çalışıyoruz fakat çok kısıtlı kişi, kişileriz.
Çekilen bir cefa var.
Çekilen bir cefa var. Herkes bir şeyler.
Sefası sürülmesi lazım.
Sefa sürülmesi lazım. Bazı abiler Keşanspor öyle böyle sallıyorlar ama normalde yanımızda göremiyoruz. Hepsinin ağzında.
Hani şey ne oldu?
Fakat abi
Abi kendi evimizde hep küfredenler.
kendi küfür, kendi evimizde küfür edenler ayrı bir durum zaten abi ya.
E, hep ne oldu tribünde? Tribünde ne oldu?
Ya adam deplasmana gelmeyenler stada giriyoruz, hakeme yok donum.
Hiçbir şey nerede? Ama
Yaşar, tezahürat yapalım bak Erdoğan abi istiyor.
Ne oluyor?
Hiçbir şey değişilmez.
Abi tezahürat istiyor.
Çocuklar.
Keşanspor.
Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Evet.
Keşanspor, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Keşanspor, sen çok yaşa.
Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez.
Çocukları senin çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Kimse
Keşanspor.
Pardon.
Biz de inandık, siz de inanın, bizim için bu maçı alın. Bizler inandık, siz de inanın, bizim için bu maçı alın. Hükümet düşer, enflasyon düşer, Keşanspor babayı düşer.
Gürkan şöyle bir fotoğraf al.
Yaklaş, yaklaş. Yaklaş.
Arka adım bir adım sağa doğru. Tamam. Evet. Bekleyin, arkayı boşaltıyoruz. Çekiyorum. Buradayız.
Esti geçti tüm meydanlardan bir yürek bir de kısmet. Gürledi beni orada. Koca Yusuf gülüyor kendini yorma.
Evet, işlerim.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin. Yıldızı Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak.
Evet,
Sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin. Yıldızı
Hocam bir fotoğraf alalım hocam.
İstiyorsan bu tarafa dönelim. Mi? Oradan mı kalsın? Buraya mı dönelim, oradan mı kalsın?
Böyle hocam, böyle iyi. Teşekkürler.
Abi bozmayalım lütfen.
Pardon. Pardon.
Tamamdır. Kaptan fotoğraf alacağım. Bir hemen gelin. Evet hemen fotoğrafa. Geç geç geç. Şohan hocam sen de geç. Ya bir daha tam kadro çekmek biraz zor olacak. Kale ortaya gir. Evet.
Suat babanın ne işi var fotoğrafta?
Evet buradayız. Şohan hocam başa geç sen ya. Evet tamam. Bir adım hocam, bir adım bu tarafa doğru. Biraz daha evet. Tamam buradayız. Bozma.
Olis var mı sende Olis? Otis, Otis. Otis var. Otis'in animasyonu çok güzel. Köpek balığı, kol falan onları saldırmaya geliyor. Meeple. Ne? Meeple. Meeple kötü. Oli güzel. Kay kay. Kay kay. O aslında önceden çok çok saçmaydı, hiç kimse ona vuruyordu değil mi? Sonra maske taktı çok güzel. Çok. Yani herkes onu takı beğendi. Bence Leon var. Kit, Kit var. Herkese Drago var. Orada en kötü, en kötü şey en kötü karakter. Hayır, en oyunun en kötü karakteri. Alakası var. Gerçekten oyunu bozuyor. Karakter. Git şöyle.
Başlat, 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 başlat.
Ama en uyuz karakter
Devam Alparslan, Alparslan devam.
şey, bağladığı zaman adam kaçırıyor. Kaçırmadığı zaman da ölüyor. En uyuz karakter. Yarısını bitiriyor. Yarısı değil, tamam. Mesela benim bir canım vardı, doğdum. Kalkanım gitti. Kit ultisini attı bana. Öldüm. Abi öyle.
Bir kere bana kendi çıktı. Benim arkadaşım denemişti. Her oyunda çıktı.
Geldiler.
Gol. Gol gol. Polis destek var.
Abi, abi iyi oyun, oyun iyi, oyun iyi, hadi, hadi, devam, devam.
Haydi! Haydi Keşan, haydi Keşan, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Keşan, haydi Keşan, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Keşan, haydi Keşan, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şimdi, şimdi. Haydi Keşan, haydi Keşan, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Keşan, haydi Keşan, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Keşan.